Karanlık bir gece. Kanlı ve derin. Ateşle boyandı yüzü göklerin. Şehitler bağrına uzandığı yerin. Zamanın nabzında atan bizimdir. İhanet onların. Vatan bizimdir. müjde verenleriz. Korkutan değil. Yurda kardeş kanı akıtan değil. Namluyu millete doğrultan değil. Tankların altında yatan bizimdir. Esaret onların, vatan bizimdir. İmanet zehrini akıtmış dile Şeytanı aldatır bu kahpe hile Görmediği insanlar tarihte bile Bayrağı göğsünde tutan bizimdir Dalalet onların Vatan bizimdir Tuzak kuranlara tuzak kuruldu Örülen zincir kırıldı, ülkeme yeniden mühür vuruldu. Sevdayı toprağa katan bizimdir. Nedamet onların vatan bizimdir. Bizimdir ufukta büyüyen yollar. Bizimdir diriliş bekleyen yıllar, semaya uzansın dualı eller, doğan güneş bizim, vatan bizimdir, sefalet onların, vatan bizimdir.